Antalya Büyükşehir Belediyesi Televizyonu'ndan herkese merhabalar sevgili izleyenler. Haftanın özetiyle sizlerleyiz. Antalya Büyükşehir Belediyesi Kepez Güneş Mahallesi'nde yapımı tamamlanan kent lokantasını hizmete açtı. Günlük dört çeşit yemekten oluşan menüyle dar gelirli vatandaşlar ve öğrenciler başta olmak üzere tüm Antalyalılara uygun fiyatlı yemek hizmeti sunuluyor. Sosyal belediyecilik anlayışıyla hayata geçirilen proje, ekonomik zorluk yaşayanlara destek olmayı amaçlıyor. Antalya Büyükşehir Belediyesi ASAT Genel Müdürlüğü, iki bin on dokuz iki bin yirmi beş döneminde Alanya'da altyapıya iki milyar altı yüz elli dokuz milyon T L yatırım yaptı. üç yüz doksan dokuz kilometre içme suyu hattı, altmış sekiz kilometre kanalizasyon şebekesi ve modern arıtma tesisleriyle altyapı güçlendirildi. Arıtma sistemlerine üç yüz kırk milyon T L'lik modernizasyon yapılırken, önümüzdeki süreçte dört nokta dokuz milyar T L'lik yeni yatırımlar planlanıyor. Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin yürüttüğü MUHIR projesi Avrupa Birliği destekli Climax kapsamında Barselona'da tanıtıldı. yirmi üç ülkeden iki yüzden fazla katılımcının yer aldığı toplantıda Antalya'daki iklim risk haritaları ve aşırı sıcaklık analizleri paylaşıldı. Proje, kenti iklim krizine karşı daha dirençli hale getirmeyi hedefliyor. Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin hibe tohum desteğiyle buğday eken Korkuteli Yeşiloba Yaylası'ndaki üreticiler hasada başladı. Glosa cinsi tohumlarla dönüm başına beş yüz kiloya kadar verim elde edildi. İlçede altmış iki ton tohumla üç bin dekarlık alanda ekim yapılmıştı. Üreticiler destekten duydukları memnuniyeti dile getirdi. Antalya Büyükşehir Belediyesi yaz sıcaklıkları nedeniyle kent merkezi ve ilçelerde toplu ulaşım araçlarına yönelik denetimlerini yoğunlaştırdı. Klima kullanımı, cam filmleri ve taksimetre uygulamaları inceleniyor. Sivil ve resmi ekiplerin yaptığı kontrollerde kurallara uymayanlara idari yaptırımlar uygulanıyor. Antalya Büyükşehir Belediyesi, Atabem, Çaybaşı ve Muratpaşa merkezlerinde bir on üç Ağustos tarihleri arasında ücretsiz tercih danışmanlığı hizmeti veriyor. Uzman rehber öğretmenler eşliğinde yürütülen hizmetle öğrencilerin doğru ve bilinçli tercih yapmaları sağlanıyor. Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin Kepez'deki Ağız ve Diş Sağlığı Polikliniği yılın ilk altı ayında üç bin yedi yüz kişiye ücretsiz tedavi hizmeti sundu. yedi yaş üstü tüm vatandaşlara randevulu sistemle muayene, dolgu, çekim, diş taşı temizliği ve panoramik röntgen gibi işlemler uygulanıyor. Antalya Büyükşehir Belediyesi, Akseki Çim Yaylası'nda üreticilerin ulaşımını kolaylaştırmak amacıyla yirmi kilometrelik yolda bakım ve stabilize çalışması gerçekleştirdi. Hayvancılıkla geçinen vatandaşların aktif olarak kullandığı bu güzergah yaz sezonuna hazır hale getirildi. Antalya Büyükşehir Belediyesi Televizyonu'ndan haftanın öne çıkan başlıklarıyla sizlerleydik. İyi haftalar. Büyükşehir çalışıyor, Antalya kazanıyor.